üç dört gün postamıza bakmadığımızda yığılan postalara bakın. Her gün onlarca hiç işimize yaramayan, çoğunlukla da bakmadan çöpe attığımız böyle postalar geliyor. Çoğu insan da bizim gibi bakmadığı için içerisine şöyle para koydukları bir posta bile var. Bakın bir dolar para koymuşlar buna. Neden istemediğimiz halde bu kadar posta alıyoruz? Çünkü şirketler, veri toplayıcılar ve kredi kartı firmaları adres bilgilerini birbiriyle paylaşıyor ya da birbirlerine satıyorlar. Eğer bir listeye bir kere girdiyseniz farklı firmalar size sürekli olarak böyle broşürler gönderiyor. Bunun için de Amerika'da her yıl milyonlarca ağaç kesiliyor. Üstelik doğaya verilen zarar sadece ağaçların kesilmesiyle de olmuyor. Bu kağıtları üretirken kullandıkları su ve enerji kullanımı, karbon salımı ve atık sorununu da beraberinde getiriyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu kağıtlar geri dönüşümden elde edilemiyor mu? Hayır arkadaşlar, bu da mümkün olmuyor. Çünkü reklam sektörü geri dönüştürülmüş kağıtların kalitesini beğenmiyor. Yani bunlar gibi daha parlak ve daha kaliteli olmasını tercih ediyorlar. Bunun önüne neden geçilemiyor derseniz reklam üreticileri, matbaa ve kağıt sektörü ciddi anlamda etkili. Bu Amerika'da milyarlarca dolarlık bir sektör. Ayrıca Amerika Posta Teşkilatı U S P S'in en büyük geliri bu postalardan oluşuyor. Peki siz bireysel çabanızla bu postaları almayı engelleyebilir misiniz? O da pek kolay değil, bir hayli uğraşmanız gerekiyor. Onu da videonun açıklama kısmına ekledim. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.